Merhaba, bahçe planlamada büyük ağaç seçimi nasıl yapılmalıdır? Bildiğiniz gibi çevremizde çok sayıda güzel büyük orman ağaçları olsun, meyve ağaçları olsun, peyzajda kullandığımız ağaçlarımız var. Peki bu ağaçlarımızı neye göre seçeceğiz? Arkadaşlar, bu ağaçlarınızı bahçenizin büyüklüğüne göre seçeceksiniz. Eğer evinizle bahçenizin son ağaç dikeceğiniz kısım arasında 4 metreden az bir mesafe varsa kesinlikle bahçenize büyük ağaç dikmenizi önermiyorum. Hatta bu mesafe normalde ideal olarak 5 metredir. Neden bunu tercih ediyoruz? Çünkü ağaçların birçoğu yukarıdaki taç gövdesinin ötesinde çok büyük kök yaparlar. Hele öyle ağaçlar vardır ki bu ağaçların kökleri yüzeyel ve kalın dallı olarak gider ki bu eviniz olsun, evinizin çevresinde bulunan boru tarzı altyapılar olsun, onlar için büyük tehlike oluşturur. Bu ağaçların başında salkım söğüt gelir. Salkım söğüt dünyada en çok gövdesinden öte kök yapmaya müsait ağaç bitkisidir ve bu ağacın 30 metreyi geçen kök yaptığı saptanmıştır. Şimdi siz düşünün, evinizde bu ağaç arasına 30 metre koymanız lazım ki eviniz bu ağacın köklerinden zarar görmesin. O zaman evimiz, bahçemiz küçükse bunlara hiç girmiyoruz. Daha çok ne ekmeye çalışıyoruz? Eğer küçük bir bahçeniz varsa, evinize 4 metreden az ekeceğiniz mesafe yoksa daha çok çalı formu ya da bodur ağaçları tercih ediyoruz. Peki çalı formu ağaç nedir? Şimdi ona bakalım. Burada bir çok güzel çiçekleriyle açmış bir kamelya bitkisi görüyorsunuz. Kamelya bitkisi, buradaki bitki yaklaşık 3 metreyi geçmiş ama o bir ağaç değil, o bir çalı grubu bitki. Oysa burada bir manolya var. Manolya bir ağaç. Çünkü tek gövde üzerinde taçlanıyor. Tek gövdeden çıkan dallar var. Oysa ki kamelyaya baktığınızda şunu görüyorsunuz. Tek gövde değil, çok sayıda yerden çıkan dal var. Hiçbir zaman çalı bitkileri 4 metreyi ağaç formuna gelseler de geçmezler. Aynı zamanda hiçbir zaman da bir ağaç gibi bu yerden çıkan gövdeler kalın bir gövde formasyonu yapmaz. Evet, burada gördüğünüz gibi çalı bitkileri ve ağaç bitkilerinin farkını gördük. İlla evime ben bitki, küçük bir bahçem var ve ağaç ekmek istiyorum diyorsanız bodur bitkileri ya da çalı bitkilerini tercih edin. Ekeceğiniz ağaçların Mümkünse büyük ağaç olsun, küçük ağaç olsun, evinizin en uzak, hatta bahçenizin sınır bölgesine yakın dikmeye çalışın ama tabii ağaca da belli bir kök bölgesi bırakarak. Arkadaşlar illa evime ben büyük ağaç dikmek istiyorum, bahçem de bunun için müsait diyorsanız fazla kök gelişimi yapmayan ya da çok kalın dallı kök yapmayan, kılcal kök yapan ağaçları tercih edin. Bu ağaçların başında mavi ladin gibi ağaçlar var. Bir de yani çam ağaçları, özellikle kılcal kök yaptığı için onları tercih ediyoruz. Ya da mazı türü çalıyla ağaç arası formasyonda olan çok güzel büyüyebilen ağaçlar var. Bunları ekebilirsiniz. Limon servi gibi halk arasında bilinen adıyla. Sınır bitkisi olarak da bu bitkiler çok kullanılır. Şimdi bu ağaçları ektiğiniz zaman şunu unutmayın. Ağacın size yapacağı hem iyilik hem kötülük en büyük şey, yardım şudur. Ağaçlar çok güzel gölge yaparlar arkadaşlar. Altlarında kolay kolay bir şey yetiştiremezsiniz. Hem evinize hem altına zaman geçtikçe büyüyerek gölge yaparlar ve iyi bir ayraçtırlar. Peki siz evinizde ne kadar gölge istiyorsunuz ya da evinizin güneşinin ne kadar kesilmesini istiyorsunuz? Bakın, çok büyüyen bir çam ağacını bir yere başka bir yere alıp başka bir yere nakletmek çok zordur. Muhtemelen %90 büyük ağaçları naklettiğiniz zaman ağacınızı kaybedersiniz. Bunu aklınızdan çıkarın. Bir ağacı sökmek ya da bunu ben büyürse budarım demek, bu da çok zordur. Gene ağacınızı kaybetmeyle karşı karşıya kalırsınız. Verdiğiniz emeğe, zamana yazık olur. O yüzden büyük ağaçları ekerken bunların zaman içinde çok büyüyebileceğini, gölgenizi çok artırabileceğinizi, evinizin güneşini kesebileceğini ve altlarına zaman içinde hiçbir şey ekemeyeceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Özellikle ben manolya ile ilgili bir video da yapmıştım. Manolya tarzı ağaçlar evet çok seviyoruz. Yurdumuzda da çok yaygın ama manolya ağacı gibi ağaçlar evinize ileride kalın kök yaptığı için ve yüzeyel kök yaptığı için çok büyük zararlar verebilir. Aman bu konuları çok dikkatle inceleyin. Ağaçların ne kadar büyüdüğüne bakın. Daha sonra pişman olacağınız, hem ağaca da yazık ağaçlar dikmeyin. Evet, büyük bitki seçimlerini dediğim gibi yaparken evinizin mümkünse bu planda da yaptık. Daha çok çamı kuzeye de ekebilirsiniz. En dış bölgelerine, mümkünse en dış bölgelerine, onlara tabii yeterli bir kök bölgesi ayırarak ekmeye çalışın. Evet, güzel videolarda devam etmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.